Bütün farklı enerjiler var.
Teşekkür ederim. Yeni Dünya Yeni Yaşam on dört. Dünya coğraf- coğrafyasına şöyle bir göz attığımızda Afganistan, Pakistan, Arakan, Suriye, Irak, Filistin, Mısır, Yemen, Libya, Mali, Nijerya, Orta Afrika Cumhuriyeti gibi Müslüman olan bu ülkelerin dünyayı yangın yerine çevirdiğini görürüz. Nedir bu savaşlar? Neyin savaşıdır? Neden İslam coğrafyası diye sormak lazım. Cehalet mi, açgözlülük, hırs, çıkar sağlama, üstünlük kompleksi mi? Kur'an-ı Kerim der ki aklınızı çalıştırın. Aklını çalıştırmayanın üzerine pislik yağdırırım. İşte budur bugün olanlar bu coğrafyada. Kur'an der ki oku, kendini oku. İlim Çin'de bile olsa gidip öğreniniz diyen Hazreti Muhammed'in ümmeti okuyup üflemekten sandılar bunu. Süper İnsanlık Realitesi Derneği der ki artık hacı, hoca, cinci, üfürükçü devri bitmiştir canlar. Din devri kapanmıştır. İlim devri, akıl devri başlamıştır. İnsan kendini kodlamış, tohumlamış, toplamış, dürümlemiş, arza inmiştir. İnsanlık devri başlamıştır. Bugün artık dünya insanlığının hep ben, ben diyerek dilleştiği bir dönemin yeni türevleri kodladığı günün başıdır. Öyle bir bende dilleşecek ki o beden olacak. Hepsi kelam, teknik kalem ve bir tek olunacak ve o bir teklik benliktir. Yani her şeyin ben dediğimiz her şeylik olacak. Ama o ben mutlaka ilim olacak. Dünya bir cennettir ama orada hırs, kırıcılık, kısırlık da vardır. İnsan kervandır, yol ilimdir ama insan bu yolda kendini hak etmelidir. Muktediriyetle kendine varmalıdır ve kervan kendi Kur'an'ınızla yol almalıdır. Biz bu dünyayı koruyacak görevlileriz. Yorulmak, yürümek, yorulmadık yürümekten ama koşmalıyız. Herkesle koşmalıyız. Dünya ben, ben dünya, yaşarım, yaşatırım dünyayı. Aha bu sevgiyle.